Herkese merhaba. FSM Talks'un ilk podcast bölümüne hoş geldiniz. Ben Rana. Bugün para konuşacağız. Ama sadece nasıl harcanır değil, nasıl korunur, nasıl çoğaltılır, hatta para bizi değil, biz parayı nasıl yönetiriz diye gibi sorulara cevaplar bulacağız. Konuğumuz öyle sıradan birisi değil. Ekonomi bölümümüzün kıymetlisi, Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli noktalarında danışmanlık yapan, yazan, anlatan ve düşünce üreten birisi. Doçent Doktor Bilal Bağış bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rana. Çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz büyük bir keyif benim için. FSM öğrencileriyle olmak, FSM camiasıyla olmak benim için hakikaten çok büyük bir gurur. Açıkçası ekonomi, iktisadı, finansal okuryazarlığı konuşmak için de inanılmaz güzel bir zaman, çok iyi bir zamanlama olmuş. Nitekim mevcut küresel belirsizlik, ticari, iktisadi oynaklıklar, Amerika malum marketteki fil gibi hakikaten bütün küresel ekonomiyi sarsmış durumda. Bir taraftan tabii ticari korumacılık eğilimi bütün dünyada küresel ekonomiyi sarmış durumda. Duvarlar örülüyor. Öbür taraftan ticari kapitalizm yeniden güçlenme yolunda. Tüm bu süreç hakikaten finansal okuryazarlığı, yatırım, tasarruf, üretim, ticaret gibi konuları çok çok önemli mevzular haline getirmiş durumda.
Konumuz ise biz gençler için çok kritik. Finansal okuryazarlık. Peki nedir bu? Birikim mi? Yatırım mı? Yoksa ay sonunu görme sanatı mı? Hepsini konuşacağız. Hazırsanız kulaklar bizde, kahvelerinizi koyduysanız başlayalım. Hocam sizi resmi olarak tanıyoruz ama samimi bir yerden başlasak, ekonomiye olan ilginiz nasıl başladı? Para sizin için her zaman bir matematik miydi? Yoksa biraz da sezgi işi diyebilir miyiz?
Benim iktisadi Big Bang'im ya da başlangıç noktam ya da BlackRock'ım adına ne derseniz aslında 1990'ların Türkiye'sinin kriz ortamına dayanıyor. O dönemler gördüğüm bir manşet hakikaten dikkat çekiciydi. Türkiye'deki kriz ortamı konuşulunca dağdaki çobanın suçu nedir vurgusu aklımda o kadar yer edinmişti ki iktisada ilgi biraz oradan başladı. Nitekim günümüz dünyasında hakikaten şehirdeki brokerların, simsarların, toptancıların çıkar odaklı bakış açısı ya da kar maksimizasyonu güdüsü ülkeleri, sektörleri o kadar ciddi anlamda olumsuz etkiliyor ki bundan kaçınmak çok çok zor ve bu Anadolu'nun en ücra köşesindeki finansal okuryazarlığı çok sınırlı çobanı da, esnafı da herkesi inanılmaz olumsuz etkiliyor. Bundan tabii kaçınmanın yollarını bulmak gerekiyor. Finansal okuryazarlık, iktisadı iyi anlamak bu açıdan hakikaten çok çok önemli. Bir duayen iktisatçının şu vurgusu geliyor aklıma.
Türkiye'de çokça sevilen, beğenilen bir iktisatçı şöyle demişti. Türkiye'de İngilizcesi, matematiği ve muhasebesi çok iyi olan bir insan asla aç kalmaz. Mutlaka yapacak bir iş bulur, iyi bir gelir elde eder ve iktisat okumak ya da finansal okuryazarlık, bu mevzulara hakimiyet de açıkçası tüm bu bahsettiğimiz üçlü saç ayağının tam merkezinde, hepsinin en güzel kesişim köşesinde. Dolayısıyla finansal okuryazarlık ve özellikle iktisat, işletme gibi alanlarda edinilecek eğitim bu noktalarda bu bahsettiğimiz öngörülemeyen veya bize çok çok uzak gibi görülen şoklar, belirsizlikler, olumsuzluklar ile mücadele açısından hayati önemli.
Şimdi finansal okuryazarlık. Bu kavramı çok duyuyoruz ama bazen içi boşaltılmış gibi geliyor. Gerçekten finansal okuryazarlık nedir? Ve bir genç neden bu konuda bilinçli olmalı?
Finansal okuryazarlık tabii mali durumla ilgili. Bireyin bugününü, bugünkü mali durumunu, geleceğini, gelecekte verecekleri finansal kararlarını doğru vermesi, bilinçli vermesiyle ilgili. Finansal okuryazarlık biraz da açıkçası bence tecrübeyle ilgili. Bu yüzden de biraz ben örneğin büyüklerimizin, anne babalarımızın, hatta geçmişte diğer aile büyüklerimizin altın tercihleri, arsa yatırımları ile ilgili verdikleri kararları bu noktada çok çok değerli buluyorum. Gençler için de bizim yaptığımız bir çalışma da onu ortaya koymuştu. Genelde yol gösterici ve temel takip edilen strateji gibi ortaya çıkmış durumda Türkiye özelinde en azından. Dolayısıyla bilinç seviyesiyle ilgili olduğu kadar biraz tecrübe ile de ilgili. Belki teori ve pratiği o yüzden harmanlamak gerekiyor. Ülkenin gerçekleri, dönemsel gelişmeler, konjonktür bu noktalarda çok çok belirleyici olur. İşte malum bugün altındaki bu artış trendi, bir taraftan merkez bankalarının talebi var, diğer taraftan bireylerin altına dayalı fonlara talebi var. Diğer taraftan dünya ülkelerinin dedolarizasyon dediğimiz dolardan uzaklaşma, çünkü Amerika artık doları bir silah olarak da kullanıyor açıkçası. Bu yönde ciddi bir bilinçlenme de var açıkçası. Bu noktada isterseniz şöyle bir örnek vereyim. Benim için hakikaten ilginç bir veriydi. 2024 YKS'de Türkiye birincisi 9 öğrenciden 3 tanesi iktisatı, ekonomiyi tercih etmişti geçen yıl. Bir tanesi de işletmeyi tercih etmişti. Dolayısıyla bunları birleştirirseniz Türkiye'deki öğrencilerin %40'ının üzerinde ya da Türkiye birincilerinin %40'ının üzerinde, hatta %50'ye yakın bir kısmı artık ekonomi ile ilgili, finansal okuryazarlık ile ilgili konulara ilgi duymaya başlamış durumda. Bu da açıkçası mutluluk verici.
Üniversiteli bir genç şu anda parayla ilgili en temel hangi 3-4 bilgiyi cebinde taşımalı?
Valla bu noktada birçok kavramdan bahsederim. O kadar çok değerli, özellikle iktisat çerçevesinde bahsedecek kavram var ki. Örneğin bileşke getiri kavramı. Başlı başına o kadar önemli bir konudur ki bu biraz bizi erken yatırım ve tasarruf yapma konusuna da getiriyor. Bununla birlikte tabii arbitraj konusu, yatırım tercihlerinde bulunurken hangi enstrümana doğru kayacağız? Farklı enstrümanların getiri risk analizleri, hatta konjonktüre göre daha avantajlı enstrümanlara, varlıklara doğru kaçış ile ilgili analizleri yaparken inanılmaz değerli olur. Tabii bunlarla birlikte örneğin bizim iktisatta, finansta öğrettiğimiz diğer bir kavram, yumurtalarınızı aynı sepete koymayacaksınız. Onunla ilgili ilginç bir tabii espri de vardır. İlgili finansçı zamanında Nobel ödülünü aldığı zaman o teorik modeli kimse anlayamamış ve finansçıya sormuşlar. Nobel ödülü aldınız ama tam olarak hangi konuda aldınız biz anlayamadık demişler. O da demiş ki yumurtalarınızı aynı sepete koymayacaksınız. Karşılaştığınız krizler, olumsuzluklar karşısında kendinizi güvene almak için doğru stratejiler, doğru varlıklara yatırım yapabilmek önemli. Bir varlığı alıyorsanız ona sigorta ettirecek ikinci bir varlık ya da üçüncü, dördüncü portföy oluşturma, bir sepet oluşturma konusu finansal okuryazarlık açısından bir başka çok çok kritik, değerli bir konu. Dolayısıyla bu kavramların hepsi o kadar önemli ve değerli ki o yüzden 4 yıllık bir süre boyunca örneğin iktisat eğitiminde bunları aşılamaya çalışıyoruz. Ancak bence bunlar kadar önemli, belki biraz geri planda kalmış bir başka kavram da fırsat maliyeti konusu. Bizim iktisat öğrencilerine ilk yıllar öğretmeye çalıştığımız mikro derslerinde fırsat maliyeti konusu da tabii biraz açıkçası maliyet muhasebesinin ötesinde düşünmeyi gerektiriyor. Ne demek bu? Herhangi bir yaptığınız bir işte ortaya çıkan maliyeti küçük parçalara bakarak, onların maliyetini toplayarak değil, o işi yaparken kaçırdığınız diğer fırsatlar açısından değerlendirmek. Bu gibi kavramlar hakikaten herhangi bir birey için, özellikle tabii iktisat, finans öğrencileri için, ancak herhangi bir birey için hayati önemli. Bunların hayatın her aşamasında tatbik edilmesi ve idrak edilmesi önemli.
Benim zaten ne param var ki birikim yapayım diyen çok. Peki 50-100 liralarla bile yatırım birikim yapılabilir mi?
Elbette katılmıyorum. Hiç şüphe yok ki 50-100 liralarla da yatırım yapılabilir ve yapılan küçük birikimlerin kritik anlarda o kadar büyük değeri olur ki biraz önce bu karmaşık, belirsiz iktisadi, ticari yapıdan bahsettik. Bunun borsalara, finansal piyasalara, finansal varlıklara o kadar ciddi yansıması var ki küçük yatırımlar dahi doğru değerlendirildiği zaman orta ve uzun vadede çok büyük getiriler getirir. Batılıların deyimiyle nakit kraldır.
Nakitiniz varsa o nakiti doğru değerlendirirseniz orta ve uzun vadede kazancınız tahminlerinizin çok çok ötesinde olur. Nitekim biraz önce bileşke getiriden bahsetmiştim. Özellikle de uzun vadede bileşke getirinin ortaya çıkardığı net refah seviyesi o kadar şaşırtıcı olur ki. O yüzden de bileşke getiriye dünyanın 8. harikası derler. Tabii bununla birlikte açıkçası sıfır birikim ile yola çıkıp başarılı olmuş o kadar çok büyük girişimciler var ki, o kadar büyük başarı hikayeleri var ki. İşte Virgin Atlantic'in Richard Branson'ından tutun Jack Ma'ya kadar sıfır birikimle, hakikaten sıfır birikimle yola çıkıp birilerini ikna ederek çok büyük başarı hikayeleri yazmışlar. Bunun yanında tabii bizim iktisatta, ekonomide öğrettiğimiz mevzulardan biri de iyi borç kavramıdır. Aslında dürüst olmak gerekirse zenginliğin, büyük refah yaratmanın en güzel yollarından biri borcu doğru kullanmaktır. Sadece borcu kullanarak hedeflediğiniz, arzu ettiğiniz birçok hayale ulaşabilirsiniz. Ama borcu doğru kullanarak. Buradan ne kastediyoruz? Örneğin düşük borçlanma, düşük faiz ile, düşük maliyet ile borçlanma imkanı olduğu zamanlar borçlanıp varlığa yatırıp uzun vadede o varlıkların değerinin yükselmesini beklemek.
Bir alana bir bedava, 6-12 taksit kampanyalarına karşı savunma taktiğimiz ne olmalı? Kredi kartı dost mudur, düşman mıdır?
Kredi kartları, açıkçası kredi kartı mevzusu biraz iğne çuvaldız mevzusu. Yani mevzu bizde bitiyor. Biz de bu sürecin, bunun karlı bir iş mi olduğu yoksa zararlı, şeytani bir araç mı olduğu mevzusunun merkezinde aslında biz varız. Şimdi kredi kartları 60-70 yıldır zaten insanlığa çok büyük katkılar da sundu. Bir taraftan da tabii dijitalleşme, elektronik para süreçlerinin de kritik bir bileşeni oldu. Bugün artık nitekim CBDC gibi Dijital Merkez Bankası paralarına kadar süreç geldi. Dolayısıyla dijital dönüşümün, finansal dönüşümün kritik bir parçası, bu finansal işleyişin en önemli enstrümanlarından biri haline gelmiş durumda. Bunu nasıl kullandığınız tabii getiri götürü tarafını daha fazla etkiliyor. Kredi kartı doğru kullanıldığı zaman taksit yapımı, harcamaların ertelenmesi, öteleme, indirimler, bazı cashback, geri ödemeler gibi farklı noktalarda önemli avantajlar sağlar. Hatta bana kalırsa kredi kartlarının en önemli avantajı sigorta görevidir ve bunun da birçok tüketici farkında değildir. Yaptığınız harcamalar, Bazen farkında olduğunuz, bazen farkında olmadığınız, hatta hırsızlık boyutundaki farklı harcamalar noktasında kredi kartları, bankamatik kartları gibi diğer alternatiflerden çok çok daha büyük güvence sağlar. Dolayısıyla bu mevzu daha ziyade kredi kartını nasıl kullandığınız ile ilgili. Ancak tabii makro boyutta bence bunun en önemli konusu ya da varacağı en önemli nokta biraz harcama tasarruf dengesi ile ilgili mevzulardır. Şimdi bir ekonomide harcamalar da çok önemlidir, tasarruf da çok önemlidir. Eğer tasarruf haddinden fazla olursa, dengeyi aşarsa ekonomi resesyona girer. Ancak harcamalar da haddinden fazla olursa bu da finansman ile ilgili sorunlara, hatta enflasyona yol açar. Çünkü günümüzde birçok ekonominin maruz kaldığı sorunlar. Dolayısıyla bu harcama ve tasarruf mevzusunda dengeyi nasıl sağlayacağımız, ki unutmayalım artık liberal hatta kapitalist dünya düzeninde artık rasyonel davranışların neredeyse zorla aşılanmaya çalışıldığı, küresel sistemin, bankaların, finansal kuruluşların fırsatı bulduğu zaman hakikaten kör parmağım gözüne bakış açısıyla insanları sömürmeye çalıştığı bir dünyada bu dengede nasıl pozisyon alacağınız fayda ya da zarar noktasında ya da şeytani bir alet olup olmayacağı ile ilgili konuda biraz kararı açıkçası size bırakmış durumda.
Öğrenciler için yatırım deyince Bitcoin mi geliyor aklımıza yoksa borsa, fonlar ya da başka şeyler mi? Nereden başlamak gerekir?
Bence başlangıç noktamız hep tasarruf olmalı. Tasarruf ile başlayacağız. Açıkçası bu başarılı girişimcilik hikayelerinin de anlatılmayan, pek fazla konuşulmayan kritik bir ayrıntısı bence başlarda sahip olunan çok büyük olmasa da o küçük meblağdaki birikimler. Başlangıçtaki o küçük miktardaki birikim ya da küçük sermaye belirleyici faktör oluyor. Bütün girişim hikayelerinin merkezinde o vardır benim dikkatimi çeken. Tabii bununla birlikte yatırım denince bu mevzuya tabii bir süreç gözüyle bakmak gerekiyor. Bu aynı zamanda uzun vadeli bir süreç. Yatırımı bir süreç olarak görmek gerekiyor ve uzun vadeli bir süreç. Bunun da en kritik unsurlarından biri, biraz önce de konuşma fırsatı olmuştu, değinme fırsatı olmuştu. Bileşke getiri kavramı. Bileşke getiri öylesine büyük bir mucize ki hakikaten küçük birikimlerinizi yıllar içinde, tabii gençken yapıyorsanız özellikle 30-40'lı yaşlardan itibaren, özellikle de emekliliğe yakın yıllarda tahmin edemeyeceğiniz büyüklüğe ulaştırabiliyor.
Elbette şu da bir realite. Türkiye gibi ülkelerde ne yazık ki insanlar örneğin %10, %15 gibi reel getiriyi çok fazla kabul edilebilir görmüyor. Bizim insanımız biraz tez canlı. Geliri, parası hemen katlansın istiyor. O yüzden de tabii kripto paralara, borsalara çok ciddi rağbet oluyor. Bu kar hırsı da ne yazık ki ya da kısa yoldan zengin olma güdüsü de ne yazık ki genelde kabus ile sonuçlanıyor. Ancak aklı başında insanlar örneğin hisse senetlerinin ortalama getirisi birkaç 10 yıllık süre içinde bakıldığı zaman %10-15'li seviyelerdedir. Bu aklı başında insanlar için kabul edilebilir bir seviyedir. Dolayısıyla buradaki denge tercihleri nasıl yapacağız? Rasyonel tarafta mı duracağız yoksa irrasyonel hemen paramız katlansın güdüsüyle mi yola çıkacağız? Biraz o noktada tabii belirleyici olan biraz karakter, kültür mevzuları, onlara da bakmak gerekiyor. Ancak şu da çok önemli bir konu. Bu gelir mevzularına ya da varlık, refah mevzularına biraz geniş perspektiften bakmak gerekiyor. Gelir akışımızın çeşitlenmesi de önemli. Bir taraftan çalışırken elde ettiğimiz para, gelir var. Diğer taraftan yaptığımız yatırımların, portföylerin değer artışlarından gelen işte portföy geliri dediğimiz kısmı olmalı. Öte taraftan pasif gelir diye adlandırdığımız işte sermayemiz varsa onun kira geliri, kar getirisi. Diğer taraftan bizim adımıza çalışan iş gücü varsa onların çalışmasından da elde ettiğimiz gelir gibi. Gelir mevzusunu biraz daha çeşitlendirmekte fayda var. Kısa vadeli hızlı zenginleşme ya da paramızı katlama güdüsünden ziyade bu yönlü çeşitlendirme zannediyorum daha doğru bir bakış açısı olacaktır.
Enflasyon, kur, faiz bunlar hepimizi etkiliyor. Ama biz bu terimlerin neresindeyiz? Öğrenci olarak nasıl etkileniyoruz?
Biz aslında tüm bu kavramların tam ortasındayız. Ve bu bahsettiğimiz her üç değişken de ya da veri de piyasa ile ilgili realite de bizim etrafımızda dönüyor. Bunların hepsi bir fiyat ve bunların hepsi de dönüp dolaşıp enflasyon dediğimiz mevzuya bağlanıyor. Bu biraz da açıkçası İktisatta bizim çokça vurgu yaptığımız tek fiyat kanunu ile ilgili bir mevzu. Fiyat karşılaştırmaları, getiri karşılaştırmaları, bunun risk ile karşılaştırılması ve bu noktada tabii hangi tarafa doğru meyilleneceğimiz, hangi opsiyonlara doğru tercihte bulunacağımız konusuyla ilgili. Dolayısıyla Biz bu mevzunun tam ortasındayız ve tüm bu gelişmelerden birebir etkilenen bireyler olarak tüm bu verileri, piyasadaki bunlarla ilgili gelişmeleri birebir takip etmek zorundayız. Takip etmek zorundayız çünkü günümüzde özellikle bu bahsettiğimiz hepsinin toplandığı enflasyon realitesi bütün dünya ekonomilerini derinden etkiliyor. İşte 2-3 yıl önce Avrupa'da, Amerika'da %10'lara kadar ulaşan enflasyon rakamları. Türkiye'de bugün yine neredeyse 90'ların Türkiye'sindeki volatiliteyi andıran en azından enflasyon tarafındaki oynaklık. Bunlara karşı nasıl pozisyon alacağımız, kendimizi koruyup koruyamayacağımız mevzuları biraz bunları nasıl, ne kadar anladığımız ile ilgili bir konu. Bunları iyi anlayacağız ki biraz belki Goethe'nin Faust'undaki soytarının yaptığı gibi enflasyona karşı kendimizi koruyabileceğiz. Yani varlıklara doğru tercihte bulunacaksak kendimizi korumak için, riski minimize etmek için bu değişimleri, bu fiyat hareketlerini önce iyi anlayacağız.
Ekonomi konusunda kendini geliştirmek isteyen biri nereden başlamalı? Kitap, podcast, uygulama önerileriniz var mı?
Ben olsam romanlarla başlarım. Temelleri sağlamlaştırmak, vizyonu geliştirmek, biraz daha hayal gücünü zenginleştirmek için romanlarla başlamak en güzel yol olabilir. İşte Robinson Crusoe'yu, Goethe'nin Faust'unu, erken dönem klasikleri okuyarak bu noktada hayal dünyamızı geliştirebiliriz. Hatta iktisat ile ilgili bazı temel kavramların orada hikayeleştirilerek anlatılıyor oluşu o kadar çok ilgi çeker ki belki bazı mevzuların anlaşılmasını da inanılmaz ölçüde kolaylaştırabilir. Tabii bunlarla birlikte erken dönem klasik iktisat kitapları, İbn Haldun'u, Adam Smith'i ve onların tabii kitaplarındaki hikayeleştirmeleri takip etmek bence finansal okuryazarlık ve iktisat konularına yeni yeni ilgi duymaya başlayan yeni iktisat öğrencileri için çok iyi bir başlangıç olabilir.
20'li yaşlardaki gençlere ekonomik açıdan vereceğiniz, keşke ben de zamanında bilseydim dediğiniz altın tavsiyeniz ne olurdu?
Valla o kadar çok kavram var ki keşke daha erken tanışsaydım, daha erken bilseydim, daha erken aşinalık olsaydı dediğim. Ama birkaç tanesinin altını çizmek gerekirse örneğin bileşke getiri kavramı, bu tabii bizi konuşmanın başında da bahsettiğim gibi erken yaşlarda tasarruf yapmanın gerekliliğiyle ilgili mevzuya getiriyor. Bununla birlikte tabii fırsat maliyeti konusu. Çünkü hayatımız boyunca maliyete hep muhasebe penceresiyle bakmaya alışmışız. Kaçan fırsatlar bizim için Gitmiştir. Artık hesaba katılmaması gereken, düşünülmemesi gereken diğer opsiyonlar olarak göz ardı edilen konular ola geldi. Bununla birlikte tabii işte zaman zaman yaşadığımız hayal kırıklıkları, piyasadaki mücadele, bu tip mevzular da aslında iktisatın temelinde yatan işte rasyonelite kavramı, kar maksimizasyonu, kar odaklı bakış açısı. Hem bireyler için, hem şirketler için, hem uluslar için bu böyle. İşte günümüzün belirsiz ortamını tekrar hatırlayalım. Bu kavramlar ile çok daha erken tanışmış olsaydık. Keşke arabeske ve insanlara daha az vakit harcasaymışım diyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz konuğumuz olduğunuz için.
Bir katkım olduysa ne mutlu bana.
Bugün belki de uzun süredir aklımızda olup ertelediğimiz sorulara Bilal hocamız sayesinde cevaplar bulduk. Finansal okuryazarlık kulağa sıkıcı gelse de aslında hayatın ta kendisi. Çünkü ekonomi sadece büyük tablolar değil, ay sonuna nasıl geldiğimiz, biriktirebildiğimiz 100 lirayla neler yapabildiğimiz şeylerdir. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümde size bir ışık yandıysa amacımıza ulaştık demektir. FSM Talks'un bir sonraki bölümünde yeni konuklarla görüşmek üzere.